Bu videoda satış uygulamasındaki nitelikleri ele alalım. Satış uygulamasına girdim. Yapılandırma, nitelikler yolunu izledim ve oluştur diyelim. Burada görünüm türü, varyantların oluşturma modu ve nitelik değerleri en önemli alanlardır. Görünüm türü içerisinde radyo, seçmeli ve renk olmak üzere 3 seçenek var. Radyo, seçmeli ve renk seçenekleri aslında aşağıda tanımladığımız nitelik değerlerini bu ürün kartı seçilirken hangi şekilde görebileceğimizle alakalıdır. Şimdi bunları daha önce hazırlamış olduğum bir örnek üzerinde göstereyim. Eğer radyoyu seçersem bu nitelikleri bana ekranda gördüğünüz gibi radyo butonlar şeklinde gösterir. Seçmeliyi işaretlemişsem açılır menü şeklinde bana bu değerleri gösterir. Eğer rengi seçmişsem de aşağıda gördüğünüz gibi renk butonları şeklinde bana bunları seçim yaptırır. Şimdi tekrar diğer tarafa gelelim. İkinci önemli kısım varyantların oluşturma modu. Hemen, dinamik ve asla seçenekleri mevcut. Eğer hemen seçeneğini seçmişsem ürün kartını oluştururken altına tanımladığım varyantların bütün konfigürasyonlarına göre varyant kartlarını otomatik olarak oluşturur. N tane varsa N taneye kadar bunları otomatik olarak oluşturur. Eğer dinamiği seçmişsem ürün kartını oluşturduğumda bunları otomatik olarak oluşturmaz. O varyantın satış siparişi içerisinde gerçekten bir siparişe dönüştürülmesini bekler. Yani teklif oluşturuldu, siparişe dönüştürüldüğü anda o varyant kartını oluşturur. Eğer aslayı işaretlemişsem de ürün kartı oluşturulması veya da satış siparişinin oluşturulması, müşteriye gönderilmesi hiçbir şekilde bunu etkilemez ve ürün varyant kartını oluşturmaz. Aşağıdaki nitelik değerleri de yukarıda tanımlanan niteliğin seçim değerlerini tanımladığımız bölümdür. Şimdi bir tane örneğini yapalım. Ayakkabı renk diyelim. Seçmeli olsun. Hemen olsun. Siyah ayakkabı. Kahverengi ayakkabı. Kaydettim. Ayakkabı numarası olsun. Seçmeli olsun. Yine hemen olsun. 41, 42, 43 olsun. Kaydedelim. Ürünlere geldim. Oluştur dedim. Ayakkabı diyelim. Stoklanabilir bir ürün. Varyantlara geldim.
Ayakkabı rengi seçtim. Değerlerden siyah ayakkabı olabilir, kahverengi ayakkabı olabilir dedim. İkinci niteliğinden ayakkabı numarasını seçtim. 41 olabilir, 42 olabilir, 43 olabilir dedim. Kaydettiğimde bana 6 tane varyantı, yani tüm konfigürasyonlara göre 6 tane varyantı otomatik olarak en baştan oluşturdu. Siyah ayakkabı 41, siyah ayakkabı 42, siyah ayakkabı 43, kahverengi ayakkabı 41, kahverengi ayakkabı 42 ve kahverengi ayakkabı 43 şeklinde bütün konfigürasyonlara göre bunları en baştan otomatik olarak oluşturdu. Şimdi diğerini kontrol edelim. Ayakkabı renk 2 olsun. Bir defa da dinamik olsun. Siyah ayakkabı, kahverengi ayakkabı, 41, 42 ve 43. Kaydettim. Tekrar ürünlere geliyorum. Oluştur dedim. Ayakkabı 2 olsun. Stoklanabilir bir ürün. Ayakkabı renk 2. Siyah ayakkabı, kahverengi ayakkabı. Ayakkabı numarası 2. 41 olabilir, 42 olabilir, 43 olabilir. Ve tekrar kaydediyorum. Bu defa gördüğünüz gibi hiçbir şekilde ürün varyant kartlarını oluşturmadı. Şimdi teklif oluşturalım. Müşteri olsun. Ayakkabı 2. Siyah ayakkabı 42. Ekle. Kahverengi ayakkabı 42. Teklifimi kaydettim ve siparişe dönüştürdüm. Şimdi ürünlerden tekrar ayakkabıyı kontrol ediyorum. Gördüğünüz gibi iki tane varyantı siparişe dönüştürüldüğü anda oluşturdu.